Herkese selamlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız ve yanımda Deniz var. Ne yapacağız bugün?
Merhabalar. Bugün BEDROCK SMP. Woohoo!
Evet, BEDROCK SMP. Normal sade bir survival yapacağız. Seed çok güzel. Normal açarken karşıma çıkmıştı.
Rastgele bir seed bu arada arkadaşlar.
Rastgele bu arada oynarken karşıma çıkmıştı. Ben de işte çok bir şey yapmadığım için dedim videosunu çekeyim. İşte beklemek
Bende hiç eşya yok. Sadece başlangıç haritası var. Onu da hileden saymazsanız çok mutlu oluruz.
Ha, ben de işte bunlar var.
Zaten
Bunları da zaten beklerken bile kazabileceğim kadar az şey var ama çok açım ya. Video girişi <laughs> yapmak için beklerken acıktım.
bu arada arkadaşlar ben de OP değilim. Yani o yüzden hile falan yok.
Hatta göstereyim, hileler de kapalı zaten. Şu an göstereyim bir saniye.
Yani tamamen çok güzel bir survival olacak. Ben ev yapacağım.
Hileler kapalı.
Sonra ben güzel ev yapıyorum kendi fikrimce.
Hatta kendi operatörlüğümde alayım.
Yani bu adam ne yapıyor? Öyle benim de kanalım var da şey yapabilir miyim? Ona ne deniyordu?
Reklam.
Reklam yok.
Ne?
Prim kasabilir miyim buradan biraz?
Kasalım istediğin gibi. Sanki böyle daha videoyu bile yüklemedim, prim kasabilir miyim diye.
Tamam, benim de Deniz Efe Çeliker diye bir tane videosu olan kanalım var.
Ama ona daha çekeceğiz, ona çekeceğiz.
Evet, o da ona daha çekmedik. Onun da zamanı gelecek.
Bu arada
Ama şimdi değil.
sen ben ne yapıyorum? Bana
Crafting var mı sende kanka?
var bak, al şunu taşları.
Bu arada söylemeyi unuttuk. Egemen benim kuzenim yani.
Zaten ben onu, doğru, ben onu söylemedim değil mi? Söylemedim. Söylemişimdir ya. Deniz de benim kuzenim. Bu arada şunu da alır atabilirim ya. Gerek yok. Şundan bir tane yapsam. Bir tane şundan yapsam.
Böyle.
Bu arada sende hiç yün falan var mı?
Ben yeni doğdum lan.
Nasıl doğru, nasıl olsun? Craft ya, ben yaparım. Sen al crafting'i. Ben şu derileri bir toplasam mı?
Allah.
Bana bak. Seni öldüreyim mi? İster misin?
Aa!
Sen ister misin? İstersin.
Deri lazım, deri lazım.
Deri lazım.
Deri önemli, derilerle ben bir şeyler yapıyorum.
Çıkmadı. Çıkmadı. <clears throat> İlk bölüm zaten çok da güzel olmaz aslında.
Yemek!
Ben direkt mağaraya girmeyi düşünüyordum.
Aha!
Bir demir sandık yapsam.
Direkt tavşanın kafasına sıktım.
Oğlum tavşan.
Ben direkt gidip kum alıp evi buraya yapacağım Egemen, çok tatlı bir yer.
Tavşan ne? Yani oraya ev yapamam aslında, ben şuraya köy düşünüyorum. Şurada köy olur, şurada çeşme olur, şurada deniz ticareti için olan ama kimsenin olmadığı yer olur.
Bir de yani iki tane daha arkadaşımız var. Onlar videoya gelmek isterse geri gelirlerse güzel olur.
Belki gelirler, bilemiyorum. Onlar kanal açarsa belki kendileri de burada video çeker. Yani bu şöyle aslında bir şey düşünüyorum işte. İşte SMP tarzı istediği videoyu çeker. Benim dünyam olarak değil de. Daha çok. Bu arada iyi yemek çıktı ya.
Hop şöyle ben bir sürü şeker kamışı aldım. Kaç tane?
Crafting'den
18 tane şeker kamışı. Lan gece oluyor.
18. Ha evet, ben de o yüzden yünüm var mı dediydim de. Evet. <clears throat> Beraber duralım bu arada. Uzaklaşmayalım çok.
Çok hızlı oldu. Neden bu kadar hızlı oldu?
Çünkü dünyayı ben daha önceden kurduydum ya. Girdim hatta, hatırlamıyor musun? Girmiştik. Sonra bakmıştık.
Girmiştik evet.
Seed'in güzel olduğunu görünce ellememiştik. Burada bir şey yaparız diye. Ama gerçekten çok güzel. Doğa.
Bayağı güzel bir seed arkadaşlar.
Yani
Egemen belki açıklamaya seed koyabilirsin Bedrock için.
Bedrock seed'i. Hatta şöyle seed'i göstereyim.
Ben Egemen evi şuraya yapacağım, buraya yapacağım. Burası güzele benziyor.
İstediğin yere yap. Zaten burada yapmayız bu arada.
Yani deniz yanım.
O bu arada şey de mi çalışmıyor bir saniye seed'i o zaman?
Ama bana şu an... Hadi kanka kanka ayrılma, yanıma gel, yanıma gel.
Ya aslında mantar toplayacaktım. Büyük ihtimal biz yemeğimizi mantardan yapacakmışız gibi hissediyorum çünkü. Bak yani bataklık biyomunun en sevdiğim yanı o. Yemek bitmiyor abi. Mantar topluyorsun, bitmiyor yani yemek.
<laughs> Ya gidiyor savaşıyor ya.
Hoşuma gidiyor. Ayrıca kemik çıktı. Arkanda. Bam.
Hayır hayır creeperlar.
Creeper mı geliyor? Koru benim abi.
Arkasında zombi var.
Şeyi attım lan, kılıcı attım. Korkudan. Değil aslında, aşağı burası.
Oğlum ocak.
Ya biz bu geceyi acaba yer altına mı geçirsek diye düşünmedim değil.
Bir saniye. Ya, ben ocak koyuyorum. Koydum, yak yak yak.
Creeper geliyor bir sen gelmiyor. Onu ben suda patlatayım mı?
Ben de gördüm onu.
Ben onu suda patlatayım mı?
Suya götüreceğim ben onu.
Hayır hayır hayır. Buraya zarar vermişsin, yapma.
Bir zarar var.
Bir sen sana odaksa ben öldü, tamam.
Öldü öldü öldü.
Çok güzel papatyalar falan var. Ya bir de şey de var. Papatya ile mesela işte birleştirir işte şey veren de.
Tamam. Bir tane biftek yemem lazım.
Sen şu an mantar şey yapayım ye bu arada. Ama benim de yemem lazım. Ölüyorum.
Şunu yiyeceğim, tamam mı? Yerim ben. Ben yerim, beni biliyor.
Ben de yemek koyuyorum. Benim de zaten iki tane yemeğim var.
Bu arada şu bana odak dağılsın. Neyse ben yine keserim ya. Şurada patlasın, şu olmasın. Neyse.
Aynen patla orada kardeşim. Örümcek geliyor dur. Ona ip lazım, ip lazım.
Evet, ip çok lazım. Kaç tane ip lazım?
O ortadan balık yaparız.
24 tane. Hayır o yüzden değil ya. Yatak için demiştim. Bu arada en kötü şey yaparız. Sen çıkarsın, ben uyurum tekrar. Oha, demir kılıçlı zombi lan. Benim demir kılıcım yok.
Ya hayır ya, Creeper.
Öyle. Bir tek çıkmadı ya.
Ya orası çok güzel bir kumluk. Oraya zarar verirsen. Aa!
Nasıl ya? Abi azıcık dikkatli oyna ya.
Ya benim telefon kafası falan dönüyor.
Sen creeper'ları
E alırız abi. Ben alırım onları.
Sende yemek varmış bu arada. Bu arada.
Bir tane vardı zaten yemeğim.
Oğlum bu örümcek niye hareket etmiyor lan? Sinir oldum. Vurmaya çalışıyorum, eşyaları da ben almamaya çalışıyorum.
Ya burası çok güzel kumluk.
Aa, creeper geliyor, efsane. Orayı tekrar doldururuz. O kadar kum buluruz. Bu arada ben...
Benim kumum var. Yok.
Hayır, en kötü altın toprak düşüyor, üstünü kum falan.
Yemeğim koyduğumda mı? Yemeğim duruyor.
Yemeğini gördüm zaten ben. Dedim ya hatta yemeğin varmış diye. Oğlum sana şu an bir creeper, bir şey, bir tane iskelet geliyor.
Creeper! Abi bir tane daha creeper ya.
Tamam bak, al şunları.
Al kömür kömür.
Al kömür, çok iyi.
Kömür.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Hem şanslıyız hem de şanssızız ya.
Hayır, altın oraya bir kat toprak dizip üstüne kum düzelim. Diyecektim ya. Oğlum ben de öleceğim, bu ne? Lanetli gece. Aa, dolunay varmış o yüzden.
Kanka boş verdi onu ya.
Her şey dolunay yüzünden bu arada. Batıl inanç ya. Gerçi bir şey diyeceğim, dolunay varmış dedim de her gün dolunay var ki Minecraft.
Ya iskelet bir git Allah aşkına.
Kurtaracağım seni.
Öleceğim ya.
Kurtaracağım seni. Kurtaracağım seni.
Bir tane daha iskelet var.
Hayır bak, ben o zombi iskelete odakladım.
Ölüyorum.
Sen sadece kaç. Düt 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 düt.
Aha!
Yardım ediyorum.
Savaşıyorlar ha.
Zombi gel, zombi gel, zombi gel. Vur ona, vur vur. Alırsın zombiye. Vurma zombiye, zombi bizdendi.
Arkan zor var.
Oha bir tane. Ya bu ne ya? Daha Moberan oynuyormuş gibi hissediyorum.
Ben neden ölüyorum?
Birinin öncesi biri geliyor.
Neden bu kadar?
O 10 tane çürük et severiz. Bu arada iyi kemik kasıyorum ben. Bir şey iki kat da, tamam aferin.
Yemek yaptım. Ben sana bir tane ocakta biftek bıraktım.
Ben iki tane almıştım, o senin. 2 2.
Evde iki tane yemeğim vardı. Bir tanesini ocağa bıraktım, alırsın.
Alayım mı? Bende çürük et var ya.
Onu al da şey yapacağım. Kumları pişireceğim.
Aha, haram ama bende ya.
Kum pişireceğim ben. Ay kum... Ay dur, yanlış yaptım. Biraz pişirmem lazım. Rabbit season. Bir şey aldım ben.
Bilemem. Evet season. Tavşan eti falan mı yedin?
Ah! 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 Ah!
Bu arada çok güzel. Cidden böyle bir tarafta kırmızılar var böyle, bir tarafta beyazlar var. Bu arada ölüyorum lan. Şaka mı öylüyorum? Öldüm.
Gelmeyin ya. Benim küreğim patlamış. Onu fark ettim.
Patlamış. Aa, cadı var. Hayır.
Abi ölüyorum. Yarım kalp. Kanka öldüm ben ya.
Kurtarıcın geldi.
Kanka kanka.
Sen ölmeyeceksin. Benim de 3,5 kalbim var ama sen ölmeyeceksin. Oo, ölüyordum. Çok çok ucu ucuna. Ölmüşsün ya.
Kendimi bir yere kapattım. Yemeğim de yok. Çürük etim var.
Ya açlıkta ölmezsin normalde zaten.
Biraz şöyle.
Bak.
Of.
Oh, altın kask. Hayır, hayır. Öldüm ben bu arada. Değil mi? Bakalım.
Gel gel gel, çabuk delik açtım, gel. Çabuk.
İmkanı yok, sen kapa, ben ölmem, merak etme.
Gelirsin kanka. Hadi.
Yok oğlum, zaten ben senin üstünde bekliyorum.
Işığa gel, ışığa gel, ışığa gel.
Aslında ben şey yapacaktım. Creeper falan, <laughs> şaka şaka. Üstünde bekliyorum zaten, orada 3 tane falan iskelet var.
Ben deliği kapatayım o zaman ya.
Aa, bal kabağı.
Ben biraz taş kazıyorum.
Bir şey diyeceğim, ben ne kadar ip var? Bir.
Evim için.
Oo, çokmuş ya, çok ipim varmış ha. Kaç tane ipim var?
Ya iki kalbim var. Bir sabah olsun ya.
Oğlum daha nerede gün? Oo, oo. Şu an evet. Şöyle söyleyeyim sana, şu anda gecenin 4'te 3'ü bitti.
Uf.
Aslında bir tane köy bulsak güzel olur. Yemek sıkıntısı giderimiz.
Ya yemek çok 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 ihtiyacımız var bizim şu an.
Oradan beni nasıl gördün? Ben görmedim be. Ben görmedim. Sen beni nasıl görüyorsun? Bir de gelmiş elinde şeyle.
Ben buraya bu gecelik güzel bir sığınak gibi bir şey yaptım istemeden.
Ya demir büyülü kılıcı var. Nasıl ya? Benim yok öyle kılıcım ya.
Oha. Bir büyülü.
Büyülü bir de. Diğerinin de kaskı var.
Tamam, öldürürüm bunu.
Ölme. Bak şu an deliğe girseydin yaşamışsın hayatını.
Ben bunu öldüreceğim, onun kılıcını alacağım.
Ben güzel bir sığınak gibi bir şey yaptım.
Bir şey diyeceğim. Tamam. Oo, çıktı bu arada. Sharpness 2 knockback.
Bir stek.
Bak, Sharpness 2 knockback 1 kılıcı varmış adamın.
Oha. Kanka sen onu kullan ya.
Bu arada. Ama çok az kalmış. Yine de ben ne yaparım biliyor musun? Giderim ben buna demir basarım. Gündüz oluyor. Çıkabilirsin.
Yes ya. Aa, iki kalbim var.
Oha!
İki kalbim var. Vurmayın bana.
Bayağı bir şeyler var.
Geliyor iskelet peşimden.
Oğlum 4 tane şey çıktı. Bir tanesinin de altın kask, altın chest var.
Aa,
Ah tamam, haritayı aldım. Harita önemli ya, gerisi.
Örümcek kardeşim gider misin?
Haritadan çok önemli.
Örümcek kardeşim gider misin? Öldürmek istemiyorum seni.
Ya Creeper gelme ya. Bizim acilen yatak bulmamız lazım. Çok net. O Creeper benim peşimde.
Abi sen dağıldın gibi bir tık.
Ne?
Lan benim haritam. Burada korktum.
Oğlum sen ölmedin ki, haritan nerede? Ha, öldün değil mi, doğru? Ama harita varmış. Ben görmüştüm.
Şimdi iskelete görünmeden şuradan küçük küçük.
Of, yanın yanın canıma değsin. Aa, buna vurmayacaktım lan, doğru.
Aa! Gördü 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 gördü. Gördü gördü.
Oğlum Sharpness 2 ne bu arada? Bu arada ben kılıcı gerçekten demir basarım bu kılıcı. Saklayacağım full. Çok iyi oğlum yani. Aa, yavrulama.
Ev yapacağım da bana yemek lazım.
Bakalım, bende 2 tane var.
Şu iskelet bir ölse
Öldürürüz. Neredesin bu arada?
ben o benim ev yapacağım dediğim yerdeyim.
Arka taraf bence daha güzel ama burası şu su olayından dolayı güzel. Arkası böyle bildiğin ova gibi bir yer böyle. Aa, kılıcın kırıldı. Kazmayla da alırız. Bir sen o papatyayı yerine koymam lazım. Takas.
Kanka bana çok yemek lazım ya. Bana biraz şirket atar.
Bir tane bak, yarı yarıya yarıya var.
Oo.
Hatta bunu atayım, bana gerek yok, ben şirket var. Al şunu. Al.
Nerede? Ne? Aa!
Ben şirket var. Şu suyu kapasak mı yani? Çok da güzel durmuyor.
Tamam, bunları pişirmem lazım.
En azından şuradan lapis var bu arada burada. Lapis, kömür. Ben boğulacakmışım gibi hissediyorum. Lapis ve kömür var şu an altımızda. Asıl olan şu.
Benim şöyle biraz temizlemem lazım.
Olmaz çiçek. Ben biraz yemek toplayayım ya.
Bence de.
Ben şunu
Senin kaç tane ipin var?
İp anlamında demedim. Şey ya, mantardan yapacağım ben. En iyi yemek ya. Bitmiyor. Bildiğim bitmiyor. Ha senin baltan varsa bana atsana diyecektim de neyse ya.
Of yemek.
Yaparım.
Sonunda.
Çünkü balta hızlı kırıyor.
Tamam, ben de yapmaya başlayacağım.
Tahta bir tane yapayım. Evet.
Biraz bana odun lazım.
Bu arada bayağı iyi yemek toplayacağım. Çünkü burada bayağı bir şeyler spawn olmuş. Şu an bir tane inek kestim, iki tane domuz gördüm.
Oley ya, artık ben yemek istiyorum.
Ama zaten mantar en iyi bak. Oyunda en çok doyuran şey mantar. 7 bak. Eğer doğru çiçeği kullanırsan 7 açlık doyurabiliyorsun. Hatta daha.
Oha.
Evet.
7 mi?
Evet ya. Hatta daha bile çok olabilir.
Yok.
Şey.
Ben buradaki odunları bir güzel alıyorum.
Hı hı.
Nasıl yani bizim yanımızda mantar biyomu mu var?
Evet oğlum, ben onu diyorum yarım saattir. Birkaç tane mantarı şey yapmayalım. Birkaç tane mantar ekeyim. Belki büyürler. Gerçi gerek yok ya. Ya da yok ya. Nedir?
Tamamdır.
En kötü Nether'dan toplarız şu kırmızı derken. Baltaya gerek yokmuş bu arada ya. Bunlardan karşılarız. Çok net karşılarız. Bak şimdi bir tane şeyle düşünsem. Bir tane mantar işte şey. Aa, biraz da gri.
Ben odun topluyorum.
Bir de etrafta da bir sürü çiçek olduğu için. Bak şu mavi çiçekler böyle vahşi işte ne deniyorsa artık böyle biraz böyle şey mavi çiçekler var ya. Ha, neyse Deniz Bey çıktı, ben hemen devam edeyim de şey işte biraz daha mantar toplayacağım. Şuradan şunları da keseyim. Ha, zaten birazdan Deniz gelir hemen. Şunları keseyim de ihtiyaç olacak ya. Çok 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 acıkıyorum. 3.30 acıkmışım yine. Aha. Neyse şimdi şurada zaten şey var ya. Doyururuz her şeyi. Doyururuz şimdi karnımızı. Doyarız. Şu şeyi alayım. Mantar şeyini.
Kanka özür dilerim arkadaşlar. Hiç kusuruma bakmayın. Annem geldi de ben geziye gidecektim arkadaşlar. Çok çok özür dilerim. Kusuruma bakmayın.
Ne zaman sizin gezi?
Yarın kanka.
Abi
Sabaha karşı 4.30'da okulda olacak.
sabah karşı 4.30 o ne? Bizim 11'de çıktılar, ben gitmiyorum. O yüzden ben yarın boşum. O yüzden yarın bu videoları editlerim.
Oyuna geri giriyorum.
Burada şunu unuttum ben.
Tamam, kaldığımız yerden devam. Arkadaşlar aşırı özür dilerim. O şey için. Lütfen dislike atmayın. Atacaksanız benim kanalıma atın. Çok özür dilerim.
O sesler artık. Şimdi, arkadaşlar onlar olur ya. İşte hayatın gerçekleri. Benim de aynen herhangi
Tavşan. Yetişkin tavşan.
yetişkin taşlanma. Benim baltamın doğru kırıldı mı?
Aa! Dur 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 dur.
İşte şu anda çok bir yemeğim yok ama yeter mi ya? Bence bir sürelik yeter bence bunlar ya.
Yetişkin tavşan.
Hatta şunları da keseyim de.
Ben bu tavşanı keserim. Ben bu tavşanı keserim.
Bir şey söyleyeyim, burada ikide bir bir şeyler spawn oluyor. Bir sürü et buldum.
Ha, kestim. Et çıktı.
Bir sürü et buldum. Burada hep bir şeyler spawn oluyor.
Orayı biz bir işaret yapalım ya.
Neden işaret yapamam biliyorum. Bataklık. Zaten bataklık biyomu direkt biyom. Yani oraya bir işaret yapmaya gerek yok. Yani işaret şeyi mi yarım blok koyuyoruz, öyle spawn oluyorlar. Minecraft mekaniği bilmiyorum ben onu. Bu arada bizim base neredeydi lan? Burada değil miydi? Lan.
Evet. Ben bizim base'e gidiyorum.
Değil mi? Oğlum ne? Aa, doğru.
Bu haritadan bak. Gördüm ben seni.
Burada değil miydi? Hayır. Ocağı aldın mı?
Ocak. Ama bak kendi...
Ha, ocağı almış. Ben ocağı göremeyince dedim base nerede? Bir tane chest yap, bir tane chest yapsana. Konuşamadım. Oo, chest. Oo. Ben buraya şu an etlerimi koyuyorum. Mantarlar bende kalsın mı?
Aa, ben bu domuzu öldürmeyeceğim.
Mantarlar bende kalsın. Bu arada iki tane domuz bulursan onu da öldürürüm.
Artık en yakın arkadaşımsın.
Ben değil miyim lan?
Hayır onu oğlum cidden öldürme bu arada. İki tane domuz olursak farm yaparız lan. İyi oğlum lan.
Havuçumuz var mı ki?
Buluruz, ben gezerim. Çok gezeceğim ben. Zaten benim köyde olmam lazım. Bu arada ben oradakilerin istediğin kadarını kullan.
Oha.
Bende mantar var.
Sen ne yaptın böyle?
Bu arada genç çok tane var.
Kanka birazcık et alabilir miyim?
Ne?
Lütfen.
İstediğin kadar oğlum.
Dört tane almam lazım.
İstersen hepsini al. İstersen hepsini al diyorum bak ben sana. Benden bir şey yapma. Bende mantar var. Çünkü mantarlar pişmiş şeye kadar doyuruyor. Mesela 3 mü doyuruyor? Ya o kadar işte yaklaşık olarak çok bilmem. 3 veya 4 doyuruyor.
Ben
Bayağı doyuruyor.
bak koyun da oldu bir saniye, koyun alırız.
Koyunu şey yapma. Makas yaparız, şey yaparız. Yatak yok. Bir saniye ben de kaç... Hayır. Bir tane beyaz, bir tane gri var. Bir şey diyeceğim. O koyun gri mi? Lütfen gri de. Lütfen.
Kanka gri de.
Ha yes. Sakın öldürme bu arada o koyunu. Sakın öldürme onu.
Günü boya.
O koyunu sakın öldürmemen gerekiyor. Niye biliyor musun? Çünkü ben şimdi şey ineceğim. Gideceğim şey yapacağım. Bu arada bakır buldum. Gideceğim makas yapacağım. Demir olup makas yapacağım. Diyeceksin niye makas? Gideceğim o iki yünümü alacağım, bir yatak yapacağım. Bir yatakla ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız sence? Bak şimdi eskilerin taktiği böyle çok böyle bir yatağın var, iki kişi misiniz?
Sakala.
Üç kişi misiniz? O bir kişi hariç herkes çıkar. Oyunun dünyanın sahibi hariç bir yatak varsa. Sonra o kişi uyur. Sonra herkes tekrar katılır bak. <laughs> Bunu unutma. Mekanik. Bunu unutma. Çok çok iyi bir taktik bu, tamam mı? Çok işime yaradı. Bu arada ben niye o kadar taş topladıysam artık. Bu arada kırılana kadar. Kırılsın artık.
Kaçı kaçı.
Aa, kırılmadı. Şimdi asimetrik olacağı için hepsini kıracağım değil mi ama? Uğraşamayacağım.
Ya yine gece oluyor. Yine döndük aynı şeye.
Yine mi gece oluyor?
Ya hayır ya. Bu kadar nasıl gece olmamalı?
O zaman ne yapabiliriz? Gri. Şey yapalım. O koyunu öldürelim. Ben siyah boya toplayayım. Tamam mı? O koyun nerede?
Kaçtı herhalde.
Neden kaçtı? Oğlum o koyuna sahip çıkman gerekiyor. O koyun bize lazım. Bak sen o koyunu ara.
Bir
Bak sen o koyunu ara, ben siyah boya toplayayım. Neden biliyor musun? Çünkü o zaman bütün ben iki yünü var ama farklı renklerde.
tane benim.
Siyah yaparız onları. Sorunu hallederiz.
Açı burada. Sen kanka çok acı. Çok
Bu arada sesini kapamayı unutma.
Ya zom oğlum ya. Ya. Olması lazım ya. Hayır ya.
Yerin altına mı girsek ya da yok ya, yerin altına giresim yok.
Şaka gibi, şaka gibi.
Biz bir şey yapalım biliyor musun? Ağaç ev yapalım yukarıya böyle.
Şu an ben bir olarak yukarı doğru tuttum da.
Ben bir ağaç ev yapıyorum yani. Ben kendime yukarıdan bir base yapacağım ya. Şuraya. Tam buraya ben kendime güzel bir base yapıyorum. 3, 4, 5. Bir buradan beni algılıyor mu, algılamıyorsa burası olur.
Otomatik zombi farmı.
Oo.
Ki şöyle bir örümcek gelse.
Hayır, kazmam yok. Nasıl?
Ya ben sabah artık ya.
Tamam. Ben bu gece burada mı geçirsem bilemedim. Ya yanlış.
Creeper görmedin beni. Görmedim, Allah kahretsin. Evimin orada patlama. Merdiven.
Abi yanlış artık. Gel.
Ya hayır, evimin orada patlama Creeper.
Şu an iki tane tamam. Bak iki creeper da bende, tamam mı? Ben bunları buradan vuramıyorum. Oklayarak öl. Biri sana geliyor. Yukarı çık.
Hayır ya.
Çık yukarı.
Buradan patlama.
Çık yukarı.
Patlamadı ama.
Hayır, neden biliyor musun? Çünkü oradaki taşa çıktı.
Şerefsiz adi pislik.
Sen niye oraya taş koyuyorsun? Ayrıca hakaret beyler, lütfen yapmamaya çalış.
Ha.
Ben sana dedim bir şey daha yukarı çıktı ya diyorum, bağırıyorum. Şimdi tekrar yapalım.
Ben şu an birazcık
Evet, bütün gece orada geçirmeye çok üşendim.
toprak en sinir şey toprak bitmiyor. Oğlum nasıl bir tane büyük bir creeper bu kadar patlayabilir ya?
<laughs> Harbi olmasın. Doğru, hiç düşünmemişim aslında. Toprak bitti mi?
Nasıl?
Abi bende yemek bayağı var.
Ben hallederim ben bu işi.
Saklayacağım ya, boşver. Şimdi evet.
Oh. Of.
Ne yapsam ne yapsam. Burada creeper hala burada mı? Burada. Evet, şurada. Yani bunu beni algılayamayacak kadar yukarı çıkabilirim. Ya da burada bekleyebilirim. Zaten patlayamıyor.
Kanka ben sana yol çekeceğim. <laughs>
Doğru ışınlanamıyorsun ha.
Ben bunu kırsam lütfen.
Ay.
Hayır.
Abi burada nasıl?
Nasıl oldu lan?
Abi!
<laughs>
Nasıl abi? Bir de şaka gibi 8-9 tane toprak verdi bir de şaka gibi ya.
Kustum. Bir şey söyleyeceğim. Video fazla uzamasın. Biz bu videoyu burada bitirelim. Biz böyle biraz daha şu mesela evi falan bitiririz. Biraz da maden toplarız.
Gerçekten. Bak ben böyle yapıyorum ta.
Yatak falan yaparız. Sonra bu videonun ikincisi gelir. İşte yatak falan yaparız. Şunlar şey gerçekten sıkıntı olaylar olmaya başladı. Evi bitiririz. Sonra diğer videoyu çekeriz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı düşünmenizi öneririm. Görüşürüz. Bye.